Evet. Kolay bir soru değil mi? Herkes yaptı mı? Ha? Oradan bir bölü üç yüz altmış mı diye değil mi? Öyle dedi. Vazgeçtin. Aa. Böyle soru sorulma, sorulmaz bu derste. Matematikte sorulmaz böyle sorular. Eğer cevaptan eminsen bir defa sormana gerek yok. Emin değilsen de o zaman emin olacaksın. Ne sorulur? Tanımı anlamadım. Kavramı anlamadım. Şu örneği anlamadım. Yani o tür sorular sorulabilir ama bir soru sorduğun zaman yani kanıtım doğru mu ya da cevabım doğru mu diye soru sorulmaz. Emin olana kadar. Ondan sonra ben yapacağım nasıl olsa zaten göreceksin doğru yapıp yapmadığını. Yanlış yaparsanız da yanlış yapmışım deyip bir yana atmayın. Niye yanlış yapmışım diye üstüne düşünün. Nerede yanlış yapmışım? Nerede yanlış düşünmüşüm? Şimdi birinci sayıyı çektik. İkinci sayıyı çekeceğiz şimdi. Aynı sayıyı çekmememiz lazım. dokuz bölü on tabii ki. Hepsi eşitse, değil mi? İlk iki sayının farklı olması olasılığı dokuz bölü on. Üçüncü sayının da farklı olma olasılığı çarpı sekiz bölü on galiba, değil mi? Çarpı sekiz bölü on. Dördüncü sayı için yedi bölü on. altı bölü on. O kadar galiba, değil mi? altı bölü on. İşte, nedir bu? dokuz çarpı sekiz çarpı yedi çarpı altı bölü on üstü dört. Evet bu.
Birisi böyle cevap vermiş.
Efendim?
Birisi böyle cevap vermiş.
Tamam, tabii kolay soru. Peki. Peki. Şimdi başka bir soru. Yine bir kavanoz var. İçinde seksen tane top var. Ve bunlardan yirmi tanesi kazandıran toplar. Kırmızı top diyelim ki. Tamam. seksen tane de seksen kişi de var çekecek olan. Yani bir yatılı okula burslu gireceksin. Ama kura çekiyorlar. seksen tane aday var. yirmi kişi kabul edebilirler. Kavanoz var. İçini görmüyorsun. Rastgele bir top seçiyorsun. Ondan sonra kırmızı çıkarsa burslu yatılı olacaksın. Kaçıncı çekmek daha iyidir? Şansını arttırmak için kaçıncı çekmelisin? on beş dakika. Güzel mi soru? Güzel değil mi? Siz beğenmediniz galiba. Evet. Beğendiremedim. Ha? Beğendin ha.
Evet. Nasıl geçti? Zor muydu? Peki. Bir başka soru daha soracağım. Bu aynı tipte soru. Aynı tipte soru. Aslında bunun cevabı daha çok felsefede yatıyor ama göreceğiz birazdan. Soru şu. Ee, erkek ve kız çocuklarının olasılığı yüzde elli olduğu bir toplumda, yüzde elli toplumda, yani yüzde elli kız çocuğu doğuyor, yüzde elli oğlan çocuğu. Bir kabile şöyle bir karar veriyor. Diyor ki kadınlar diyor, erkek çocuk doğurana kadar doğuracaklar diyor. Erkek çocuk doğurdukları andan itibaren analıktan istifa edecekler artık. Artık bundan sonra çocuk doğurmayacaklar. Bu toplumda bir zaman sonra daha mı fazla kız çocuğu olur, daha mı fazla erkek çocuğu? Kim dedi onu? Vahiy mi indi? Vahiy mi indi? Nereden anladın?
Hocam erkek çocuğu doğurduklarında bitecek ya.
Evet.
O yüzden bazılarının kız çocuk doğurması gerekiyor. Yüzde elli elli olduğuna göre. Bir tane bir kişi bir daha doğuramayacağı için kız fazla olur diye düşünüyorum.
Ama bu sadece bir kıraathane konuşması değil mi? Evet.
Yani doğru.
Bunu, bunu bir şey yap. Bir bilimsel olarak, matematiksel olarak hesapla bunu. Şey de olabilir, şöyle düşünebilirsiniz. Dersiniz ya bir kadın ilelebet çocuk doğuramaz. En fazla sekiz çocuk doğurabilir falan gibi varsayım da yapabilirsiniz. Önemli olan o değil. Önemli olan planları şu. Her kadın erkek çocuk doğurana kadar deneyecek. Erkek çocuk doğurduktan sonra da bir daha artık çocuk sahibi olamayacak. Böyle bir toplumda belli bir süre sonra, uzun bir zaman sonra kız çocuğum daha fazla olur, erkek çocuğum daha fazla olur. Soru güzel mi? Yine, yine beğenmedi galiba. İnsan bir gülümser ya. Peki. on dakika. Cevapları aynı.